Birine yüklenirsin. Dersin ki arkadaş ya sen bu lüksü nereden buluyorsun bu kadar parayı falan. E benim karım zengin. Hakikaten bir bakıyorsun işte kayınpeder acayip zengin. E yani şimdi her evlilikte kayınpeder ya da kayınvalide zenginse o ailede birdenbire zenginleşmiyor. Yani bel altından biraz yardım eder ama yani herhalde servet paylaşımı falan olmuyor. Ama işte bunları anlatıyorlar. Canım onun karısı zengin, bunun kocası zengin, bunun bilmem kardeşi acayip, oğlu büyük iş yapıyor falan. Yani sonuçta buraya geliyor. Ama şunu söyleyeyim. Kıbrıs olayı yakın bir gelecekte göreceksiniz. Çok daha ciddi bir şekilde ortaya çıkacak. Çünkü hani ok yaydan çıktı diye bir şey var ya, bunlar konuşulmaya başlandığı an artık önünü alamazsınız. Baskıyla, zorbalıkla bir süre belki susturursunuz ama bir yerden pırt diye çıkar. Bak Halkbank olayı yıllardır sürüyor değil mi? Ama önceki gün gene bir haber vardı. Amerika'da Halkbank'la ilgili yeni bir dava başlıyor. Ya da açılması için talepte bulunulmuş. Yani bitmiyor bunlar. Onun için Kıbrıs olayını öncelikle anlatayım istedim. Bu durum biraz böyle. Şimdi gelelim tabii burada Dışişleri Bakanı dedim ya, bakanlık açıklama yaptı. Onu kestim evine girince. Bakanlığın açıklaması da yani tuhaf, yani bakanımıza yapılan. Kardeşim olay doğru mu değil mi? Peki dezenformasyonla mücadele merkezi mesela zırt pırt her şeye bazı konulara girmiyorlar bakın. Çünkü burada yalanlama yaptığı an başka şeyler ortaya çıkıyor. Onun için sessiz kalıyorlar. Ama bir tek Süleyman Soylu çok telaşlandı. Efendim bir şey yaptı, tweet e, mesajı. Namussuzlara duyurulur diye böyle bir başlık atmış. Diyor ki bu ülkede görün bakın, devletine milletine şerefle hizmet etmiş, görevi süresi boyunca terörle mücadele, terörle, uyuşturucuyla, sanal kumarla ve Amerika'dan İngiltere'ye